Merhaba arkadaşlar, Baba ile Adamları kanalına hoş geldiniz. Bugün yine G T A beş online oynuyoruz. Yanımda İbo ve Kaan var. Merhaba der, <laughs> merhaba dersiniz diye
Merhabalar.
Dur.
durdum ama hiç kimse merhaba demedi. Evet, bugün e, ne yap, ne buluyoruz bugün?
Bak ya.
Şey buluyoruz, kart buluyoruz.
Kart. İskambil kağıdı.
Koleks-, koleksiyon e, setinden iskambil kartlarını bulacağız. Tam elli dört tane kart var elim, e, bulunması gereken ve biz bunları bulmaya başlıyoruz. İlk önce ben burayı daha önce bulduğum için buradan başladık. Ee, burada haritada gördüğünüz gibi Madrazo'nun çiftlik evi var bir tane. Burada daha önce e, figürde bulmuştuk. Ee, burada şu iki tane adamın olduğu yerde bunlar şöyle bir tane e, ne bura? Depo gibi bir şey var.
İş, işte müştemilat gibi bir şey işte.
Burada şu, şu, şunun durduğu yerde şu kırmızı kutunun alet çantası, alet dolabı gibi olan şeyin orada kart duruyor normalde.
Hı. Alet çantası. Bak bulmazsa evet.
Ben aldığım için e, görünmüyor. Buradan hemen ilkini arabilirsiniz ve bir sonraki karta gidebiliriz.
Gelince bulurlar.
Kötü ama bu. Şey var ya bir tane. iki yüz bin mi üç yüz bin mi?
Kaydı alıyor mu?
Kayda çekiyorum şu anda. Bu ne bir araba lan?
Bakıyorum.
Oğlum şunu adam gibi sürsenize.
Ya ama ya bıçağı bırak, bıçak bırak, bırak bıçağı.
Bu polis arabası yeni mi?
Ya nasıl oluyor arkadaş?
Bırak dedim sana o bıçağı. Allah. <laughs> Ay <laughs> ne kötü oldum.
Şu helikopteri düzelteyim mi vinçle?
Ya <laughs> adam şapkama girdi.
Vinçle mi? Düzelt.
Çay koyayım ya kendime. Sinirim.
Oğlum dur ona sıkma da helikopteri nasıl düzelteceğim ona sıkarsan?
Ona sıkmıyorum ki. Pompalı güzel ya.
Şu polisleri koru, sen koru da beni bir.
Tamam koruyorum, sen şey yap. Helikopteri patlatmazsan yapıyorum derken.
Pompalıya şey koyuyorlar ya. Ateşli mermi mi, patlayan mermi mi çok güzel oluyor.
Ama polisler beni vuruyor fark ettin mi?
O helikopteri düzeltebileceğim mi?
Bence çok düzeltecekmişsin gibi durmuyor.
La koruyun beni.
Yok bu helikopter gitti.
Abo. Şimdi sıradaki kartın olduğu noktaya geldik. Şurada haritada göstereceğim. Ee, şurada bir facility var. Facility'nin alt tarafında. Şurada bir boyamacı var. Şöyle bir benzinlikte. Buradan hemen boyacının yanına, yanındaki kapıdan içeri giriyorsunuz. Nerede lan?
Nerede bilgisayarın orada.
Nerede oğlum?
Bilgisayarın yanında yeşil defter.
Evet. Yeşil işte yeşil oğlum, yeşil kitap.
Ha şurada şurada. Şu yeşil kitabın üstünde. Lan vuramıyorum da burada çocuğa ya. Evet.
Ee, motosiklet dergisi mi nedir?
yüz, e, bu arada yüz kumarhane çipi veriyor her kartı bulduğunuzda.
Beş tane.
Ve bir belli bir miktarda da tecrübe veriyor da tecrübe ne kadar verdiğini görmedim.
Tecrübe vermiyor mu?
Şimdi bir sonrakine gidelim.
Dur bak.
Bak.
Sıradaki kartımız haritada. Lan bu ne oğlum? Burayı kim seçip duruyor ya? Burada şurada bir berber var. Karşıda dövmeci var. Berber, berberin olduğu binanın hemen şu yüzeyinde, şu yüzünde bir tane A T M var. A T M'nin üstünde duruyor zaten. Ee, iki K'da tecrübe veriyor bu arada. yüz çiple beraber. Evet, bir sonrakine gidelim. Evet arkadaşlar, sıradaki kartımızın olduğu nokta şurada, e, şu bildiğiniz gibi dağdan aşağı bir teleferik geliyor. Teleferiğin bittiği yer. Ha, şuradan şöyle geliyorsunuz. Yukarıdan teleferiğe binip gelirseniz hemen şurada üç tane pencere var. Allah bismillah Allah'ım yarabbim.
Muz ver, muz ver. <laughs> Muz ver, muz ver.
Korktum. Şerefsiz, şerefsiz, şerefsiz.
Muz ver, muz ver.
Çok korktum, çok korktum, çok korktum, çok korktum,
Ben koca ayak, koca ayak, koca ayak.
Ay
çok korktum,
Koca ayak.
tipe gel.
çok korktum, çok korktum,
<chuckles>
Koca ayak geliyor.
çok korktum, çok korktum. Allah'ım çok korktum. Anam, neyse bir sonrakine gidelim. Sıradaki kartımızın olduğu yer. Haritada şurada ufak adacıkların olduğu yerde bir tane iskele var. İskelenin olduğu yerde anam, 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 anam!
Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Ya.
<laughs> Çocuk kavruluyor, çocuk kavruldu.
<chuckles>
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
<laughs> İskelede şuradan yukarıdan aşağı iniyorsunuz. Lan ben nasıl geçeceğim oraya? Aşağı indiğinizde görmesi biraz zor bunu. Şurada şunun atladığı yerde, ha burada duruyor kart. Bunu da alıp devam ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, sıra sıradaki <laughs> kartımızın olduğu yer haritada şu noktada haritanın en üstü, burada bir tane market var.
Maymun geliyor abi.
Marketten şöyle bir yol gidiyor. Yolun ucunda şöyle dört tane masa var. Şuradaki masanın hemen üstünde. Bunu da aldık ve gidiyoruz. Bir sonraki kartımız haritada, e, haritada burada şöyle bir patika yol var. Birazcık tarif etmesi güç.
Neden gelecek? Ee, bal kabağlı, kabaklı yer vardı ya. Deniz fenerinin oradan geliyor herhalde bu yol.
Yok, yok oradan gelmiyor, hayır.
Yok, oradan gelmiyor. Onun üstünden geliyormuş.
Şimdi şuradaki patikada şurada bir kamp var. Şu maymun kadına saldırmış galiba. Şuradaki taşın üstünde ateşin yanında hemen duruyor. Bunu da alıyorsunuz. Ve bir sonrakine doğru gidiyorsunuz. Şimdiki kartımızın olduğu nokta haritada şurada ufak bir havaalanı var gölün üst tarafında. Burada şu hangarın içinde. Hemen şuradan giriyorsunuz. Şurada bir tane masa var. Alamadım. Buradan alıyorsunuz bunu. Sonra <laughs> <laughs> Sonra ibo uçmasına bakarak <laughs> gidiyor. Şimdiki kartımızın olduğu yer haritada yine gölün üst kısmında. Şurada bir tane market var.
Aa.
Marketten içeri giriyorsunuz. Marketin şurada arka odasında. Hemen masanın üstünde. Bunu da aldık. Adama koydum, adama koydum, adama vurdum adama.
Kaçın kaçın. Kaçın kaçın.
Şimdiki kartın olduğu yer haritada yine gölün üst kısmında. Şurada bir tane küçük bir yerleşim yeri var. Minik birkaç tane evin olduğu. Burada hemen bir tane masa tenisi var. Masa tenisinin üstünde duruyor zaten. Buradan bunu alıp gidiyorsun. Evet arkadaşlar, sıradaki figürümüzün olduğu yer haritada şurada gölün e, sol tarafında şöyle bir patika yol var. Patika yol bitince şurada böyle bir tane, ne bu, gözlem yeri mi? Yani böyle sağa sola bakmak için bir nokta var.
Viewpoint gibi bir şey işte.
Buradan hemen üstünde duruyor zaten, bunu alıyorsunuz. Bir sonrakine gidiyorsunuz. Bir sonraki figürümüz haritada şurada yine motorcuların kampının olduğu yerde, gölün alt tarafında şöyle bir tane konser alanı gibi bir yer var. Şuradaki sahnede, şuradaki hoparlörün üstünde. Bunu da aldık. Parmakla gösteriyor. Parmakla gösterme oğlum, gösterme.
<laughs> Ay nereye çıktım?
Ayıptır. Adam damlara çıktı ya. Haydi gidelim. Bir sonraki kartın olduğu yer haritada yine gölün alt, gölün alt kısmında şöyle bir nokta var. Yolun kesiştiği yerde ee, böyle bir servis yazıyor. Servisin orada bir tane otobüs var. Otobüsün içinden geçiyorsunuz. Şurada bir tane forklift var. Forkliftin üstünden alıyorsunuz. Bir sonrakine gidiyorsunuz. Şimdiki kartımızın olduğu yer haritada yine şu noktada. Burada bir e, şu terk edilmiş motel var. Onun karşısında bir tane ufak bir itfaiye istasyonu var. Hemen onun içinde. Ulan ne kadar şu şunun parıltısından her yer karanlık görünüyor. Hemen şurada alet kutusunun üstünde duruyor. Bunu da alıp devam ediyoruz. Sıradaki kartımızın olduğu yer gölün acık böyle sağında.
Ne yani?
Şöyle yine patika bir yol var. Otoyolun yan tarafında. Şöyle Prop on dört diye bir tabela var. Bu tabelalar değişmiyor herhalde. Sabit kalıyor.
Pardon. Ben iş ben de işaret yapacaktım da beceremedim.
Şurada ne? Pa- Park View Dinner. Burada hemen şurada masanın üstünde.
Ya ne yapıyorsun ya?
Yumruklaşan adamların orada.
İşaret yapmayı beceremedim ki.
Yumruklaşan adamların yanında hemen.
Aa.
Tamam, bunu da aldık, hemen gidelim. Bir sonraki kartımızın olduğu nokta haritada şurada bir koy var.
Şurada e, laboratuvarın üst kısmında, orada laboratuvar değil mi? He. Laboratuvarın üst kısmında bir tane koy var. Orada şöyle iki tane ev var. Buradaki evin şu parmakla gösteriyorlar. Aa, tam burada.
Orada biri var mı?
Onu da aldık. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, sıradaki kartın olduğu nokta. Haritada şöyle büyük bir yapı var. Laboratuvarın karşı tarafında, alt tarafında bir tane market var. Neymiş bu? U-Tool diye bir yer. Burada radar da var. Burada hemen üç tane çamaşır makinesi var. Onun olduğu yerde. Tamam, bir sonrakine hemen. Bize ateş ediyorlar ama biz hemen kaçarız oğlum. Evet arkadaşlar, sıradaki kartın olduğu yer. Şurada havaalanı, kırsaldaki havaalanının olduğu yerde şurada bir tane e, ne var? Bar var. Dart oynayabildiğiniz bir bar var. Orada hemen içeri giriyorsunuz. Lan bir çekil be, çekil artık. Şurada bilardo masası var. Bilardo masasının üstünde. Bakın burada da yılan var. Tıs tıs diyor. Bunu da al. Evet arkadaşlar, sıradaki e, kartın olduğu nokta.
Sen.
Hapishanenin karşı tarafında şöyle bir tane e, kamp gibi bir yer var. E, orada şöyle bir karavan var. Bir sürü boy boyamışlar.
Hippie karavanı.
Onun şurada hemen şu korkulukta duruyor. Bunu da aldık. Hemen gidelim.
Halılar var halı.
Evet arkadaşlar, bir sonraki kartın olduğu yer. Haritada şurada gölün alt tarafında şöyle bir yer var. Böyle bir çıkmaz sokak, iki tane ev var. Orada şurada yine bir tane kırmızı alet çantası var. Onun hemen üstünde bunu alıyorsunuz. Ateş etmesin oğlum. Sonra hemen kaçıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir sonraki kartın olduğu yer. Şöyle şurada bir tane şantiye var. Şurada üst tarafta bir tane market var. Onun orada böyle bir yapı var. Rebel. <coughs> Şey, radyo istasyonu bura galiba. Hemen şu Rebel yazısının olduğu yerde şuradaki L harfinde bunu alıyorsunuz ve gidiyorsunuz. Bir sonraki kartın olduğu yer haritada şurada şöyle bir tane küçük bir ev var. Şöyle görüyorsunuz. Gölün alt tarafında biraz. Buradan böyle yoldan geldiniz mi hemen şurada verandada hop, hemen alıyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz. Evet arkadaşlar, sıradaki kartın olduğu yer haritada şurada şöyle bir e, şurası askeri üs. Askeri üssün alt tarafında bir tane silahçı kıyafetçi olan bir yer var. Hemen şu kıyafet satan yerin içine giriyorsunuz.
Hi, welcome.
Şurada kutuların üstünde duruyor. Bunu alıyorsunuz.
Bak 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 bak.
Bir üstünüzü değiştiriyorsunuz.
Yeah, just have a look around.
Sonra gidiyorsunuz.
O düşür
Evet arkadaşlar, sıradaki kartın olduğu yer askeri üssün hemen girişinde. Biraz sıkıntılı bir nokta. Burada birazcık çatışmanız gerekebilir. Hemen şurada güvenlik kulübesi var. Güvenlik kulübesinin içinde. Bunu alıyorsunuz. Şurada hemen göstereyim gene. Şu taraf değil, bu taraftaki.
ve kaçıyorsun.
Sol taraftaki girişte. Alıyorsunuz ve gidiyorsunuz hemen.